Merhaba dostlar. Epey zamandır yine herhangi bir paylaşım yapmamıştık. Bugün size ölüme yakın deneyim yaşayanların içinden cennete giden, cennet tecrübesi yaşayanların, orayı görüp gelenlerden birkaç kişinin gördükleri, yaşadıklarına dair anlattıklarını paylaşmak istiyorum. Ortak olarak her şeyden önce anlattıkları şu var. Cennet, herkesin mutlu, huzurlu ve neşeli olduğu, her yanında sürekli sevgiyi hissettiği bir yer. En temel özelliklerinden birisi bu. Onun dışında tabii bitkiler, hayvanlar, gördüğünüz her şeyin canlı olduğunu hissediyorsunuz. Konuşulan dil, konuşulan dil böyle fiziki bir dil değil. Herkes birbirini anlıyor. Hissettiğiniz anda, karşı karşıya geldiğiniz anda aklınıza gelen şeyi hemen anlayabiliyor karşı taraf. Ve ona hemen cevap veriyor. Yani hani Kur'an'da da bahsedilen şeyler de var ya, onun gibi. Yani bir meyve arzulayanın meyve hemen arzulandığını hissedince geliyor gibi. Ama daha çok ışık varlıklarının hemen yanınıza gelip sorularınıza cevap vermesi. Oradaki varlıklar, işte artık ne dersiniz onlar, cennet ehli ve melekler birbirinden ayırt edilebiliyor bu deneyimlerden anlaşılan. Ee, özellikle meleklerin ve hatta aslına bakarsanız cennet ehlinin de beyaz, işte ne diyelim onlara, cübbe benzeri giysiler giydi. Melekler için birisinde mesela mavi ve beyaz diyor giyen. Ee, değişik aslında insanların e, gene buradaki ırklarını da koruyarak orada var olabildikleri, var oldukları e, ve mutluluk ve huzur içinde yaşadıkları, zaman duygusunun kalmadığı bir yerden bahsediyoruz. Güneş yok. Güneş yok ama her şey ışık saçıyor diyor bir tanesi ve altın rengi bir ışık vardı diyor. Yani ilginç e, ortak özellikler bunlar ve hiçbirisi tabii oradan ayrılmak istemiyorlar. Kim ister ki cennetten ayrılıp da işte bu dünyadaki sıkıntılı hayata geri dönmeyi? Bunları ben şimdi üç kişinin deneyimlerini, bunların çoğu tabii YouTube'da bulabileceğiniz şeyler, İngilizce lisanlı olmak kaydıyla ve bizzat yaşayanların anlattığı şeyler. Bunlardan bir tanesi yine kalp krizi geçirenlerden birisi. Diyor ki, yani bir anda işte bedenimi terk ettiğimi hissettim, e, göğe doğru yükselirken diyor, gök, göğü tarifleri de böyle sonsuz bir boşluk diyor. E, etrafım sanki böyle sıcak, sevgi dolu, yumuşacık bir koza gibi bir battaniye benzeri bir şey sarmıştı. Onunla beraber gittim diyor. Yoldayken baktım artık zaman duygusu kaybolmuştu içimde diyor. E, ve orada Bir yere gidiyor. Gittiği yerin tarif ettiği aynen şöyle. Altından, tamamen saf altından yapılmış surları bulunan muhteşem görünen bir şehir. Şehre giremiyor, şehrin dışında. Şehrin dışında çok güzel bir bahçedeyim diyor. Ama mu- muhteşem renkler var. Bitkiler, ağaçlar, kuşlar, değişik canlılar. Hepsi sevgi saçıyor diyor. Uzun süre oradan şehri seyrediyor. Sonra e, bir küçük köpek yavrusunun geldiğini görüyor. Ayaklarının dibine sevilmek üzere. Onu severken işte o ağaçların altından çok değişik cennet ehli olduğunu anladığı, e, hepsi işte beyazlar giyinmiş, insanların çıktığını, mutluluk içinde kendi içlerinde konuştuklarını e, görüyor, şahit oluyor ve konuşulan hepsini ayrı ayrı duyuyordum diyor. E, sonra o insanlar yavaş yavaş sanki böyle akşam vakti olmuş da piknikten geri dönüyormuş gibi şehre girmeye başlıyorlar. Ben de diyor katıldım onlara. Muhteşem bir bina gördüm. Sütunlarla, işte büyük bir saray gibi. Kapısında melekler bekliyordu diyor. İçeri herkes almıyorlar. Ellerinde anahtarlar var. Sadece seçtiklerine gel diyorlardı diyor. Bana gel dediler diyor. Birisi melek anahtarla kapıyı açtı. İçeri girdim. Bomboş ve büyük bir salonda bir podyum. Üzerinde muhteşem büyüklükte altından bir kitap diyor. Ama kitap canlıydı diyor. Sayfalarını açtım. Benim anlayamayacağım bir sembol diliyle yazılmıştı diyor. Ve orada hayat vardı diyor. Her şeyin anlatıldığını anlayabiliyordum görmeden de diyor. Ve anladım ki diyor benim okuyamama nedenim henüz benim sayfamı görememiş olmamdı. Melek benimle beraber içeri geldi ama hiç konuşmuyordu diyor. Sadece geri çıkarken hayatı anla, Allah'a güven dedi diyor. Sonra geri dönüp hızlı bir şekilde bedenine döndüğünü söylüyor. Bir başkası bir değişik kalp rahatsızlığı, zaman zaman kalbinin durduğu bir rahatsızlık ki ondan sonrasında dört damarı değişen bir bypass geçiriyor, pil takılıyor, e, ritim düzenleyici var, bir sürü şey ama yine ona rağmen zaman zaman e, kalbi durduğu için o anlarda dört kez bu deneyimi yaşıyor. Ve artık üçüncü gidişinde gittiği yerin cennet olduğunu o da anlıyor. Onun anlattıklarına da şöyle bir kısaca bakmış olalım. Ee, çok huzurlu bir yerdi diyor. Çok güzel bitkiler var. Işık saçıyorlardı bütün oradaki varlıklar diyor. O ışık varlıkları dedi işte kimine göre cennet ehli, kimine göre işte e, melekler. E, hepsi ayrı ayrı. Ve gördüğüm her şey, taşlar dahi canlıydı diyor. Canlı olduğunu anlayabiliyordunuz ve görebiliyordunuz diyor. Ve bana denildi ki diyor orada o dünyaya siz öğrenmek için gittiniz. Ve o eğitiminizi tamamladığınız zaman buraya geleceksiniz. Ve ben oradan e, o güzelliğin içinde kalmak istememe rağmen hayır henüz vaktin gelmedi diye geri gönderildim diyor.
Üçüncü bir kişi, o da bir kadın, astım krizi geçiriyor. Astım hastalığı varmış, nefes alamıyor ve o anda bir anda diyor uçarak, önce göğe doğru yükseldim, sonra uçarak, hızı, ışık hızıyla ama diyor, başka bir dünyaya, başka bir aleme geldim. O da aynı şeyi söylüyor. Güneş yoktu ortada ama her şey ışık saçıyordu diyor. Ve e, orada bana denildi ki karşıda gördüğün dağ bir taşlarla döşenmiş bir yolu var. Oraya bir ev yapacaksın ama ondan önce buraya bir bahçe yapacaksın diyorlar diyor. Ben orada iki bin beş yüz yıl kaldım diyor. Ağaçlar diktim, bitkiler, çiçekler diktim o bahçeye. Hepsi büyüdüler, güzelleştiler, irileştiler. Sonra bir gün artık o dağa giden patikaya ilk adımını atabilirsin dediler diyor. İlk adım attığım zaman korkunç, dayanılmaz bir acı hissettim diyor. Yanımda bana eşlik eden melek diyor, dedi ki sabret, sakın yoldan geri dönme. Peki bu acı ne dedim diyor, yani ben cennetteyim. O acı dünyadayken senin başkalarının işlediğin günah falan değil, kendi ruhuna verdiğin zarar dediler diyor. O zararın cezasını çekiyorsun. Sakın tepeye kadar devam et. Her adımda daha büyük acı yaşadım diyor. Bir yer tepeye yaklaşmışken hayır artık devam edemeyeceğim, bu acıya dayanamıyorum dedim diyor. Ama yanındaki varlık cesaret et, güçlen, etrafta beni teşvik eden sesler de geliyordu diyor. Devam et, sen başaracaksın. Ve gittim diyor. Orada bir mabet vardı. Kapıyı açtım, girdim. Bu dünyadan cennete geldiğimden beri gördüğüm aynı varlık vardı orada tek başına. Ben neden buraya geldim? Bu acıları neden çektim? Şimdi anlayacaksın dedi diyor. Sonra birden seni ben tanıyorum, seni görüyorum dedi diyor. İşte bunun için çektim dedi diyor. Yani aslında kastetti orada Cenab-ı Hak'la muhatap oldu o aşamada. Sonrasında sen artık öğrendin ama geri dönmen lazım dedi diyor, diyor ve geri dönüyor. Bunlar sadece çok basit gibi görünen üç tane cennet deneyimi. Aslına bakarsanız baştan beri söylediğimiz bir şey var. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz. Ölüme yakın deneyimler her ne kadar ölüm ve sonrası değilse de aslında ölüm sonrası olacakların fragmanı. Fragman, tam anlamıyla fragman. Dolayısıyla burada yaşadıklarınızdan geleceğinizi tahmin edebilirsiniz. İyi bir insan olmuşsanız. Dinler anlamında ibadetlerden bahsetmiyorum. O sizin Cenab-ı Hak'la Allah, Cenab-ı Hak'la sizin aranızdaki konular. Ama insanlığın evrensel değerlerinden bahsediyorum. İyi ahlaktan bahsediyorum. Kimseye zarar verme. İlk temel kural. Sonra herkesi ve her şeyi sev.
Kimseyi aldatma. Üzerine düşeni yap. İyilik et. Yardımcı ol. Yalan söyleme. Emanete ihanet etme gibi evrensel ahlak kurallarına uygun yaşayan insanlar orada da elbette o yaptıklarının karşılığını görecekler ve ona göre yaşayacaklar. İşte bu fragmanlar, ölüme yakın deneyimlerle bu fragmanlar bize niye gösteriliyor? Aslına bakarsanız bizi teşvik etmek için böyle bir ahlaklı yaşamın mükafatının ebedi bir cennet olacağını, hiçbir acının olmadığı, hiçbir olumsuzluğun olmadığı cennet olacağını anlatmak için, hatırlatmak için tekrar tekrar bize bu deneyimi yaşayanlar aracılığıyla duyuruluyor. Tabii duymak isteyenlere, duymak ve görmek istemeyenlere, inanmak istemeyenlere hiçbir şekilde inandırmak için yapabileceğimiz bir şey yok. Hepimiz aslına bakarsanız, hepimiz demeyeyim ama büyük çoğunluğumuz bir ahiretin varlığına inanıyoruz ama o, o varmış gibi, orada hesaba çekilecekmişiz gibi yaşamıyoruz. Evet, orada cehennem var ama bizim için değil. Hani Kur'an'da bir insan grubunu tarif ederken, bu dünyada refah içindeyiz, en iyiler biziz, en rahatız, eminim ki cennette de en iyi yer bize verilecektir diyenler gibi düşünüyoruz hepimiz. Oysa burada iyi olmanın özellikleri az önce saydığım evrensel değerler. Eğer onlara göre iyi yaşamış ve iyi olmuşsanız elbette onun karşılığında iyi bir yere gideceksiniz. Bir de bunun işte geçen gün yazan e, izleyicilerimizden birisinin söylediği bir husus vardı. Kayınpederinin vefatında gece vefat ediyor, sabaha kadar bir gül kokusu, çok güzel bir koku odadan hiç gitmedi diyor. Aslında işte bu da o vefat edenin öbür dünyaya ilişkin halinin bir örneği. O koku cennetin kokusu. O koku Uhud'da da hissedilebilen. Benim bizzat Uhud'daki mağarada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Uhud Savaşı esnasında çenesinden ve dişinden yaralanması üzerine çıkarıldığı mağarada. Öyle ki Suudlar inanmadıkları için ya da inanmadıkları demeyelim de Vehhabiliğin gereği olarak oraya insanlar kutsal değer atfetmesin diye zift dökmüşler, duvar örmüşler mağaranın girişine. Biz bir gece yarısı gittik, gitmek bile yasak. Ama o kadar güzel bir koku vardı ki o işte cennet kokusu tarif edilen. Dalga dalga geliyor bir dalga, onu hissediyorsunuz, geçiyor, sonra başka bir dalga tekrar geliyor. İşte o izleyicimizin kayınpederin vefatında odasında dinlediği, duyduğu koku da oydu. İşte bu ölüme yakın deneyimlerde cennete gidenlerin de bahsettiği koku o koku. Orada tabii onun dışında huzur veren bir ışık, bir sevgi, sevgi. Orada her şey canlı olduğu için duyguları da o kadar çok net hissedebiliyorsunuz ki. Yani herkesin sizi sevdiğini, sahiplendiğini, saygı gösterdiğini, empati kurduğunu biliyorsunuz, anlayabiliyorsunuz. Ne güzel bir mükafat değil mi iyi insanlar için?
Öyleyse bu dünyada iyi insan olmaya çalışmaya devam etmek lazım. Ha, kusurlarımız olmayacak mı? Günahlarımız olmayacak mı? Elbette olacak. O zaman da Cenab-ı Hakk'ın affediciliğine sığınacağız. En güzel dualardan birisi ne diye öğretiliyor bize? Ya Rabbi sen affedicisin, affetmeyi seversen, seversin, beni de affeyle. Bu güzel duayla affolmayı dileyeceğiz ama öncelikle ilk işimiz tabii ilk başta söylediğimiz o evrensel ahlak kurallarına uygun yaşayabilmek, başkasına zarar vermeden, başkasına yarar sağlayarak, bütün varlıkları kastediyorum. Yürüdüğünüz yoldaki çiçeğe basarken, karıncaya basarken bile bunu hissederek, düşünerek o sorumluluk duygusu içinde yaşadığınız zaman evet hayat zor olur. Çünkü empatisi güçlü olanların hayatı ruhu için bir cehenneme benzer. Ama sonuç itibariyle tam cennete layık bir hale gelirsiniz. Hepimizin böyle bir yaşam sürebilmesi duasıyla bugünkü sohbetimizi de burada kısaca sonlandırıyoruz. Tabii çok amatörce olduğu için benim şimdi sonlandırmam lazım önce. Hoşça kalın.